Muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Geceniz mübarek olsun inşallah. Ne yapacaklarmış? Bir avuç çakal çıkmış, darbe yapacakmış. Mümkün mü bu? Çakalların ömrü işte aslanlar meydana çıkana kadardır. Bedir'in aslanları burada. Çakallar nerede peki? Belalarını buldukları yerde. Bizler, bizler Çanakkale'de iki yüz elli üç bin şehit verdik. Bir avuç, bir karış toprak vermedik. Bunlara memleketi mi teslim edeceğiz? Eder miyiz? Etmeyeceğiz inşallah. Tanklarıyla da gelseler, toplarla da gelseler, jetlerle de gelseler onlara hiçbir şey vermeyeceğiz. Çiçeklerine dikmek için, saksıları için bir avuç toprak bile vermeyeceğiz onlara. Sayın Cumhurbaşkanım, sen varken biz korkmuyoruz. Bizler varken de siz korkmayın. Biz gerekirse yine canlarımızı ortaya koyarız. Tankların önüne yatarız. Sizin saçınızın bir tek telini bile onlara vermeyiz. Geçen gün arkadaşlarımdan birisi bana diyor ki, ya başkanım ben bunu anlayamadım diyor. Bunların cebinden bir dolar çıkıyor. Bu bir dolar ne ki? Neye yarıyor bir, bu, bu bir dolarlar diyor. Dedim ki ya elin gavuru da, elin kafiri de, elin Amerikalısı da anlamış. Bunlar iki dolar etmiyor. Bunların değeri zaten bir dolardı. Onun için bir dolarları var. Bunlar bir dolara satılmış köpekler dedim. Öyle değil mi arkadaşlar? Amerika'daki iblis, Amerika'daki şeytan diyor ki bu Tayyip'in bir, Tayyip Erdoğan'ın bir tiyatrosuydu diyor. Bizler Tayyip Erdoğan'ın tiyatrocularıyız. Peki sen kimin köpeğisin? Kime hizmet ediyorsun? Biz devletimize hizmet ediyoruz. Vatanımıza hizmet ediyoruz. Siz kime hizmet ediyorsunuz? Sayın Vekilim de alana teşrif ettiler. Ben çok vaktini almayayım. Sayın Cumhurbaşkanımız bitti diyene kadar biz bu alanları terk etmeyeceğiz. Biz Cumhurbaşkanımızı Allah için seviyoruz ve sevmeye de devam edeceğiz. İnşallah pazar günü de bu alandaki herkes, istisnasız herkes komşusuyla, aileleriyle, akrabalarıyla beş milyon kişiyle Yeni Kapı'da olacağız. Geceniz mübarek olsun, demokrasi nöbetiniz kutlu olsun. Allah'a emanet olun diyorum.